Anadolu, yıllar süren savaşların, açlığın, yoksulluğun ve umutsuzluğun içinden çıkan bir toprak. Bir ulus küllerinden yeniden doğmak için çırpınıyordu. Ve tam o karanlık günlerde bir lider çıktı sahneye. Mustafa Kemal Atatürk. Cepheden cepheye koştu, yorgun ama kararlıydı. Gözlerinde yalnızca bir hayal vardı. Özgür, bağımsız ve çağdaş bir Türkiye. Kurtuluş Savaşı kazanıldığında ülke harabeydi. Ne fabrikalar vardı, ne yollar. Okullar yıkılmış, zihinler zincirlenmişti. Ama o yorulmak bilmeden çalıştı. Kimi zaman hasta yatağından kalkıp halkına seslendi. Kimi zaman gece yarılarına kadar ülkenin geleceğini planladı. Cumhuriyeti yalnızca ilan etmedi, onu inşa etti, adım adım, ilmek ilmek. Şimdi hayal et. Eğer o mücadeleyi vermeseydi, eğer Cumhuriyet hiç doğmasaydı, belki hala Osmanlı'nın gölgesindeydik. Sarayın ihtişamı halkın yoksulluğunu gizlerdi. Kadınlar hala gölgelerde kalır, çocuklar yalnızca seçkin ailelerin izniyle okuyabilirdi. Sokaklarda özgürlük değil, korku yankılanırdı. Gazeteler susturulmuş, fikirler yasaklanmış, ilerleme tehlikeli sayılırdı. Ama Atatürk farklı bir yol seçti. Halkı için yıprandı, gecesini gündüzüne kattı, çoğu zaman kendi sağlığını hiçe saydı. Çünkü biliyordu, bir milletin kurtuluşu onun aklıyla ve özgürlüğüyle mümkündür. Cumhuriyetle birlikte ülke yeniden nefes aldı. Kadınlar seslerini duyurdu, çocuklar okullarda aydınlanmanın kapısını araladı. Basın özgürleşti, bilimin ışığı ülkenin her köşesine yayıldı. O eski karanlık günlerin yerini umut ve ilerleme aldı. Bugün özgürce konuşabiliyorsak, düşüncelerimizi korkmadan ifade edebiliyorsak, bu o yıllarda verilen büyük mücadelenin mirasıdır. Cumhuriyet yalnızca bir yönetim şekli değil, bir dirilişin, bir halkın yeniden var olma hikayesidir.